Merhaba arkadaşlar, Nes'in Bloğu'na hoş geldiniz. Börek tadında patatesli bir kek yapacağız. üç adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, iki su bardağı un, bir kase peynir, üç adet yeşil soğan veya dört adet de olabilir. Kırmızı biber, yeşil biber üç adet, yarım demet maydanoz, üç adet de patates. Bu şekilde hazırlıyoruz. Bir kaşık pul biber, bir kaşık karabiber ve karıştırmaya geçiyoruz. Yumurta karıştırmaya başlıyoruz. En son sebzelerimizi koyacağız. Sıvı yağımızı da koyuyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, Evet arkadaşlar, kekimiz bu kıvama geldi. Şimdi sebzelerimizi karıştırıyoruz. Biberlerimiz. Bu arada unutmuşum söyleyeyim, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz da ekliyoruz. Ekliyoruz. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına süreceğim. Tamamen baharatları kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Şöyle. Kekimiz fırına girmeye hazır. İşte kekimiz hazır. Hayır, yok. Şu an çok sıcak. Biraz soğumaya alabiliriz. Harika bir görüntüsü var. Herkese tavsiye ederim. Pazar kahvaltılarının vazgeçilmezi olacak.